Klimalar konusunda video yapınca bana gelen sorulardan biri bu su üflemeli vantilatörler var. Yani önünden suyu pulverize ediyorlar ve vantilatörün önünden çıkan havayla beraber o su tanecikleri de insan vücuduna doğru geliyor, insanı serinletiyor. Bunun sağlıklı olup olmadığını sordular. Şimdi normalde eğer içine koyduğunuz su mikrop içermeyen bir suysa, haznede mikrop yoksa bunu bir kaynamış suyun buharı gibi düşünmeyin. Suyu küçük damlacıklar halinde püskürttüğünü düşünün. Eğer bu suyun içinde damlacıklar içinde bir mikrobik olay varsa o aynen size gelecektir. Solunum yollarınıza girebilir ve sizi hasta edebilir. Serinletme etkisi tabii ki normal vantilatörden daha fazladır ama haznenin temiz olması lazım. Suyun mikropsuz olması lazım. Bunu sağlamak çok zor. Sıcak su buharında mikrop olmaz ama bu ultrasonla püskürtülen su taneciklerinden mutlaka mikrop üreyecektir ve eninde sonunda sizi hasta etme potansiyeli vardır. Vantilatörle serinleyin, bundan daha iyidir diye düşünüyorum. O yüzden biraz uzak durulması gereken bir alet. Hatta bir ara alışveriş merkezlerinde görmüştüm. Yine ultrasonla böyle şelale gibi suyu havaya doğru püskürten, püskürten buharımsı bir incelikte su veren aletlerden Legionella'nın insanlara bulaştığını bir yayında okumuştum. O yüzden uzak durulması gereken bir alet.